Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir nefes tekniğiyle karşınızdayım. Korkularımızdan nasıl kurtuluruz nefes tekniği adı. Bunun için öncelikle korkularımızın neler olduğunu belirlememiz gerekiyor. Ve bunun için önce bir meditasyon yapmanızı öneriyorum. Güzel bir müzik açarak sakin oturun. Dik bir şekilde elinizi ayağınızı bağlamadan o müziği sesine kendinizi bırakın. Sadece derin nefesler alın ve düşünün. Ben neyden korkuyorum? Ben nelerden korkuyorum? Ben nelerden korkuyorum? Ya sadece düşünün. Sadece bu soru geçsin aklınızdan. 10-15 dakika meditasyonu yapın. Sonrasında alın bir kağıt elinize ve başlayın yazmaya. İşte ölümden korkuyorum. Ayrılmaktan korkuyorum. İşte parasız kalmaktan korkuyorum. İşte çocuğumu kaybetmekten korkuyorum. Arabamı kaybetmekten korkuyorum. Sevilmemekten korkuyorum. Neyse sizin korkularınız, bunları bir güzel yazın. Aklınıza ne geliyorsa. Çünkü meditasyonla zihni boşalttık, nötrledik. Orada sorumuzu sorduk. O korkular bize geldi. Onları hemen peşi sıra kağıda döktüğümüzde korkularımızı artık belirlemiş oluyoruz. Sonrasında korkularımızı belirledikten sonra dik bir şekilde oturuyoruz ya da dümdüz bir zemine yatıyoruz ve gözler kapalı bir şekilde zemine yatmış veya dik oturmuş vaziyetteyiz. Burundan sakin nefesler alıyoruz ama her defasında bir korkuya çalışacağız. Bunu söylemeyi unuttum. Her defasında bir korkumuza. Diyelim ki benim korkum işte ölmekten çok korkuyorum. Korkum bu olsun. Yatıyorum. Sırt üstü yatıyorum. Gözlerim kapalı. Sadece burundan nefes alıyorum. Evet, ölmekten korkuyorum. Bunları söylemiyoruz, içimizden geçiriyoruz. Düşünce olarak geçiyor zihnimizden. Ben tabii şu an söyleyeceğim. Ölmekten korkuyorum. Evet, ölmekten korkuyorum. Ölmekten korkuyorum deyip veriyoruz. Alıyoruz, veriyoruz. Sonra ben ölmekten neden korktuğumu düşünmeye başlıyorum. İşte her insan bir gün ölecek. İşte ölürken nereye gideceğimizi bilmiyorum. O yüzden korkuyorum. Ölümden sonraki hayatı bilmediğim için korkuyorum. Sürekli nefes alıp veriyoruz, nefes alıp veriyoruz. Bunların sebepleri, nereden geldiğini, size ait mi, değil mi? Bütün bunları nefes seansında düşünüyorsunuz. Kimden gelmiş, neden olmuş, niye olmuş? Bu korkunuz olmasaydı siz nasıl bir insan olurdunuz? Ona bakarak Nefesinizi tamamlıyorsunuz. Sonrasında zaten o korkunuz kendiliğinden yok oluyor gidiyor. Bütün korkularınızdan özgürleşmiş, doğru nefes alan, kendi gücünde duran birer insan olarak sizleri düşünmek ve öyle olduğunuzu hissetmek istiyorum. Lütfen DM'den yazın. Sevgiyle kalın.